Ağabeyim için son görevimizi yapabildin mi? Benim için de dua edebildin mi? Ben ağabeyimi kaybettim Gulam Bey. Her şey bitti artık.
Doğru söylüyorsun. Her şey bitti. Zeyn daha da ileri gitti. Kızımızı boşadığını söyledim mezarlıkta. Osman Bey'in kabri başında. Evet, kabristanda. Osman Bey'in mezarının başında. İmam Efendi'nin önünde. Herkesin huzurunda. Zeyn Alya'yı boşadı. Onu boşadı.
<gasps> Canım kızım. Bu tamamen bizim hatamız. Tek amacımız seni ve yuvanı korumaktı. Bu nasıl oldu aklım almıyor. Aklım almıyor kızım. Gulam Bey, henüz çok geç değil. Gidip Süreyya Hanım'la konuşalım. Onlara Alya'nın bir suçu olmadığını söyleyelim. Alya masum Gulam Bey, onun bir suçu yok. Alya, Alya, kızım lütfen üzülme. İnan her şey düzelecek. Beni duyuyorsun değil mi kızım? Alya, Alya bunu yapma. Söz veriyorum evliliğine bir şey olmayacak. Annem baban yanında senin. Biz her şeyi yoluna koyarız kızım. Ona her şeyin düzeleceğini söyle Gulam Bey. Kızım her şey yoluna girecek. Zeyn'le ben konuşurum. Söyleyeceklerimi göz ardı edemez. Alya lütfen. Ağlama kızım. Hiçbir şey bitmiş değil. Beni dinliyor musun?
Alya, seni çok iyi anlıyorum. Zeyn'in söyledikleri ağır şeylerdi. İncindiğini biliyorum. Kalbinin kırıldığının farkındayım ve sana hak veriyorum. Ama sen Zeyn'e aşık olmadan çok önce seni o ailenin bir parçası yapan biri vardı biliyorsun. Senden büyük beklentileri olan, senin de çok sevdiğin ve yürekten dayı dediğin biri. Onun hatırı için Zeyn'e biraz zaman vermelisin. Zeyn sağlıklı düşünemiyor. Senin de ona yardımcı olman, onu anlamaya çalışman gerekiyor. Zor olduğunu biliyorum ama bunu yapabilirsin. Zeyn'e boyun eğip aldığı boşanma kararını kabul edersen, Osman Bey'in ruhu asla huzura ermeyecektir.